Bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, ev sahipliğinde gaziler buluşmamızı, vatanımızı, milletimizi, ülkemizi, devletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, yangınlardan, depremlerden
Dualarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve şimdi
Uluslararası müzakereler, Kıbrıs'ta bir anlaşma için ne gibi süreçlerden geçtiğimizi, ne gibi mücadelelerle şu anda yoğunlaştığımızı sanıyorum ki ulusal basından takip etmektesiniz. 50 sene ve daha fazla federal temelde bir anlaşma için Kıbrıs'ta görüşmeler yürütülmüştür. Bu federal temelde bir anlaşma dedikleri esas itibariyle Kıbrıs'ın birleşmesi, kuzey ve güney bir çatı altında birleşmesi, tek egemenlik, tek kimlik, tek cumhuriyet ve Avrupa Birliği içerisinde olması dolayısıyla Türkiye'miz için sıfır asker, sıfır garanti, dolayısıyla tarihten bellidir. Bir takım bize göre samimiyetsiz, sinsi bir takım oyunları, entrikaları içerisinde sürükleyen bir zemine bizlerin evet demesi mümkün değildir. Onun için şu anda Türkiye hükümetinin ve saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle yeni bir siyaset izlemekteyiz. Bu yeni siyaset iki devletli siyasettir. İki devletli siyasette kuzeydeki Türk devleti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsız bir devlettir, özgür bir devlettir ve Kıbrıs Türk halkı kendi hürriyetiyle geleceğe yürümektedir. Bunun anlamı çok büyüktür. Biz 50 yıldır Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra orada oluşturulan düzende, barışta, huzurda burnumuz kanamadan yaşamaya devam ediyoruz değerli gazilerim. Onun için biz Kıbrıs'ta barışın, huzurun ve güvenliğin ne anlama geldiğini çok iyi bilenlerdeniz. 74 öncesinde binlerce kayıplarımız olmuştur. İnsanlarımız evlerinden, yerlerinden alıp götürülmüş, kurşuna dizilmiş. Öylesine mezalimle karşı karşıya gelen Kıbrıs Türk halkı kendi güvenliğinden asla taviz vermemelidir. Onun için siz Mehmetçiklerin, gazilerimizin Kıbrıs'a çıktığı günden bu yana 50 yıl geçmiştir. Ama oradaki kolordumuzda Türk Silahlı Kuvvetleri ile Doğu Akdeniz'de barış, huzur ve güven devam etmektedir. Onun için Güney Kıbrıs'a da bir kez daha sesleniyorum. Oradaki Mehmetçikler, oradaki mücahitler esas itibariyle sadece bizim güvenliğimiz, bizim huzurumuz için değil, aynı zamanda güneyde yaşayan Rum halkının da barışı, huzuru ve güvenidir. Dolayısıyla biz Mehmetçiklere, sizlere bir kez daha minnet duygularımızı ifade ediyoruz.
Ve ben Batılılara, Avrupa Birliği'ne, işte Kıbrıs'ta bir anlaşma için beni zorladıklarında, gerek Avrupa'nın merkezlerinde, gerek New York'larda, Amerika'larda, Londra'larda kendilerine ne diyorum biliyor musunuz? Ben devletimden vazgeçmem. Bana Rauf Raif Denktaş egemenlikten bahsetmiştir. Asla ne devletinden ne egemenlikten vazgeçmeyeceğim demiştir. Ve ben ne diyorum biliyor musunuz? Bizi ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nden hiçbir zaman kopartamayacaksınız. Çünkü aramızda böylesine kadim, kutsal ve önemli bağlar vardır. Ve bu iletişim dünyasında, bu çağda bu bağlar, bu maneviyat daha da güçlenmektedir. Gençlerimizle birlikte, hanımlarımızla birlikte tek vücut olarak Türk milleti ayaktadır, ayakta da kalmaya devam edecektir ve birlikte geleceğe emin adımla da yürümeye devam edecektir.